Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Aykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdın. Sen adını koyamadın, senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, Rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim Ve hoyratça savrulurken Bir limanda bir limana Teslim olmuşken kaderine Apansız sana rastladım o limanda Sen adını koyamadım Senin adın kavuşmak olsun bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sussuğu o yerde sessiz bir haykırıştı yüreğim, eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen adını koyamadım, senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, Hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, Yüreğim üşürdü gözlerimden, Sel olup akan yağmurlarda. Sırıl sıklam ıslanırken ruhum sonmuştu, Bahçemdeki tüm güller, Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdan. Saçının bir teline bir ömür aladı. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadın. Senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamam tuzak. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel ılık bir yaz gününde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu. Doğarsa sende yeniden bu beden Ve o gün verirsem şayet son nefesimi Ölmeden haykırmak isterim son bir kez Sen adını koyamadım Sen yapan gülüm, sen dağ çiçeğim Sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim Ya saklım, adı bende saklım Senin adın kavuşmak olsun senin adın senin adın seviyorum olsun seviyorum olsun seni seviyorum seni seviyorum